İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Honor of Kings videosuna hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün bir support işleyeceğiz. Biliyorsunuz daha hiç support karakteri göstermemiştik. İlk defa bir support karakteri gösterelim dedik. Zhang Fei'yi gösteriyoruz arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Öğretici kısımdan herkese merhaba. Zhang Fei'nin skill'lerini anlatmadan önce Arena of Valor oynayanlar bu hero'yu aslında çok iyi tanıyorlar. Crash Hero'sunun birebir aynısı. Bilmeyenler için de tekrardan anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Birinci skillimiz şu şekilde kendi etrafında dönüyor, rakibi ittiriyor ve belli bir fiziksel hasar uyguluyor. Bu kadar. İkinci skillimiz konum değiştirmesine işe yarıyor. Aynı zamanda kendine bir kalkan kazanıyor. Bunu rakibi attığında da ufak da olsa bir slow etkisi yaratıyor. Kendi takım arkadaşına attığında da kendi takım arkadaşına da kendine aldığı kadar kalkan sağlıyor. Bu alan içindeki, yani şu yuvarlak içindeki bütün takım arkadaşlarına kalkan sağlıyor. Aynı zamanda bu skill'le duvarlardan da atlayabiliyor. Şimdi asıl önemli olan, yani bu hero'nun bu kadar tercih edilmesinin sebebi şu. Ultisi. Ultisi gerçekten çok güçlü. Şimdi bu support karakteri sırf takım arkadaşını korumak ve kalkan üzerine olan support karakteri ultisini bastığında bu alan boyunca olan, yani bakın baya büyük bir alan, şu alan boyunca olan herkese stun uyguluyor. Eşek gibi bir kalkan alıyor. Aldığı kalkan gerçekten hiç az değil. Ve fiziksel saldırıları 3 katı hasar vermeye başlarken skill'leri de artık hasar veren skill'ler haline gelmeye başlıyor. Şöyle ultiyi bir daha atayım, göstereyim. İkinci skill'i rakiplerin üzerine bir fiziksel hasar veriyor ve çok fazla slow atıyor. Birinci skill'i aynı şekilde hasara dönüşüyor. Rakibi ittirmiyor ve fiziksel hasar atıyor. Aynı zamanda Zhang Fei ultisini kullandıktan sonra artık kontrol etkilerinden arkadaşlar etkilenmiyor. Yani stun falan filan yemiyor. Yani ultiyi açtıktan sonra ciddi bir canavara dönüşüyor diyebiliriz. Şimdi en sevdiğimiz kısımda, gameplay kısmında görüşmek üzere. Gameplay kısmından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi bir support'un neymiş en önemli görevlerinden biri, ilk başta mid push'unu almasına takım midimizin, takımımızın yani yardım edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra zaten support rolü Honor of Kings'te arkadaşlar şey olarak geçiyor. Gezgin rolü olarak geçiyor. Yani gezeceğiz demek. Olabildiğince herkese yardım edeceğiz ama Angela'cığım hadi şuraları ittir de gidek, bak adamlar yukarı gitti bile. Ben de yukarıya yardım edeyim diyeceğim de. Oh.
Kanka. Angela, burada bir şeyler yapabilir miyiz lan? Gel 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 gel. Kanka senin skill'ler tutar mı? Ben buradan kaçayım mı? Yok. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Bir düşman katledildi.
Güzel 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 güzel. Aslında worth arkadaşlar. Hop. Aa, nasıl asist vermedin ya sen bana oradan? Çok saçma. Tiran'ı, takım Tiran'ı alırken ben ne yapıyorum? Bakın. Ben takımıma görüş sağlıyorum. Karşı jungle'da kimse var mı? Çalmaya çalışan kimse var mı? Hop. Yürü git. Angela'yı rahat bırak.
Bir düşman katledildi.
Tamam, bunu da keseriz. Bunu da keseriz.
Ama emin
Hadi oğlum. Bir dakika. Önüne zıplayıp şöyle geri atabilir miyim? Gayet de atarım. Bak, easy peasy. Support dediğiniz kişi Honor of Kings gibi bir oyunda, yani hızlı mobalarda bu Mobile Legends'a benzemiyor ya da Wild Rift'e benzemiyor arkadaşlar. Daha hızlı mobalarda support'un olabildiğince gezmesi ve takım arkadaşlarına yardım etmesi lazım. İşler teamfight'e ve takım savaşlarına döndüğünde de tabii ki AD carry'mizi korumayacağız mı? İlk AD carry'mizi koruyacağız. Bizim çocuk öldü. Ben burada bir fight yapabilir miyim? Şöyle şunu keserim gibi de. Abi adam ne stun yiyor ne bir şey, çok güçlü ya.
Düşman katledildi.
Oğlum yaklaş lan. Yaklaş lan. Ağzına vururum böyle. Yürü git. Tamam kanka, şaka yaptım. AD carry'e de bulaşmayacağım. Şaka yaptım. Gel gel, ben bunu baitlerim. AFK taklidi yapıyorum şu anda.
Mancınıklar üretiliyor.
Aa, imdat imdat. Bizim çocuk yetişemedi ya. Şimdi bakıyorum. Botta bir olay yok. Karşı support mid'de. Ben de hemen mid'e doğru şu an yollanıyorum. Kim katledildi lan? Aga be, bizim çocuk katledilmiş. Adamlar pushladı ve sağa sola bir yere gitmek istiyor. Bot lane'e doğru gittikleri için hemen ben de oraya doğru yol aldım tekrardan. Aferin Angela.
Yerle bir oldu.
Kanka ultim daha gelmedi.
Yeteneklerin bekleme süresinde.
Şöyle takımımıza kalkanımızı basalım.
Bir dost katledildi. Yeteneklerin bekleme süresinde.
Ultim az kaldı çocuklar. Lan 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 lan. Sakin ol. Helal. Ay, Angela güzel stun tutturdu da. Oğlum ultim olsa var ya şu an parçalarız burayı da.
İki de tekrar dene. Güzeldi.
Gel lan ulti hadi.
Tamam, bunu da alırız, bunu da alırız. Ultim var, ultim var. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Savaş devam. Savaş devam, vur şuna. Hadi. Kanka ultim gelirse dive'ı koyarım. Ama ultimin gelmesi lazım. Sakin olun. Hücum edeceğim, hücum edeceğim. Bak geliyor, geldi. Geldi. Takım arkadaşlarım, where are you? Lan benim AD carry'm niye burada base atıyor? Alo, ne yapıyorsun kanka? Hücum diye pingleyen ben miydim ya? Bizim AD carry'nin abuk subuk yerlerde base atma huyu var. Yürüyün gidin. Beni kesemezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Bir anda döner miyim? Dönmedim. Hop şöyle Angela'ya bir kalkanı verelim. 10 asistimizi de tamamlamış olalım. Aa, AD carry böyle bir şey yapamaz. Karşı AD carry yakala yakala oğlum. Kanka adam kayıtlaya kayıtlaya kesti çocukları, dur lan. Abi sen ciddi misin? Benim şu takımdaki çocukları böyle yapışmam lazım. Şu an bunu fark ettim çünkü çok yanlış hamleler yapıyorlar. Benim bir şekilde arkadaşlar bunları şu an kurtarmam lazım. Elimde support karakter varken takımınız hata yapıyorsa ne yapacaksınız? Takımınıza mecbur yapışacaksınız ki saçma pozisyon yaratırlarsa onları bir şekilde kurtarabilin. Bak mesela şu an Angela döndü ve heriflerin içinde ulti attı. Fokusu ben aldığım için hiç sıkıntı yok. Gayet güzel orada fight kazandık. Aslında Tiran'ı kesebiliriz. Çık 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 çık. Çık buradan.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Şöyle bir ulti çaksam. Yakalar mıyım? Bir fight döndü. Ultiyle bodoslama girdim abi. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Lütfen beni satmayın Angela. AD Kerim. AD Kerim'in canı azmış. Bak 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 bak, hata yapıyorsun, hata yapıyorsun. AD Carry hata yapıyorsun. Adamı zor kurtardık. Kanka burada bir fight istiyor muyuz gerçekten? Benim geri çekilmem lazım. Burada support başıma hasar veremem. Sup kesiyor takım AQ yazıyor. Abi ben AD carry'mi kurtarmaya çalışıyorum. Support kesmiyorum aga.
Güzel oğlum. Bunu da yakaladık. Bunu da yakaladık. Gelin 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 gelin. İttireceğim geri. Helal. Tamam, benim acil base atmam lazım. Gayet güzel. Bedava asist aldık oradan. Fark ettiyseniz hiçbir şey yapmadan. Mid'de tek başına takılan Z. Benim onu korumam lazım mı? Aha, sıkıştırdım mı? Vallahi sıkıştırdım.
Toparlanmam gerek.
Kanka gel buraya. Gel buraya.
Bir düşman katledildi.
Yok abi, çocuk. Çocuk gelmedi. Çık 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 çık. Burayı uzatırsak GG oluruz. Hop.
Geri çekil.
Hop. Tamam, midi yolladık evine.
Anlaşıldı.
Tamam, adamlardan bir kişi eksilttik. Dive atar mıyız? Minlarımız yok. Bizim çocuklar dive'dan bir korkuyorlar. Ya herhalde ben satacağım falan diye korkuyor olabilirler. Sürekli önde durmaya çalışıyorum ki AD carry ile şey hasar yemesin. Hasar yersem ben yiyeyim. Bak kule şu an free. Kule şu an free. Kule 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 kule. Güzel. Benim çıkmam gerekti. Harikasınız abi. Oyun biter, oyun biter, oyun biter.
İşaretçi konumuna
Yo yo, bitmezmiş. Satarız, satarız. Bak canım az. Gel geri çekilelim.
İşaretçi konumundan geri çekil.
Geri mi çekilsek kankslar? Ben kaçıyorum aga.
İşaretçi konumuna saldır.
Hadi kanka gidelim. Gel buraya.
İşaretçi konumundan geri çekil.
Lan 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 lan, satıyorlar satıyorlar. Yürüyün gidin lan. Şunu kes, midi kes, midi kes.
Bir dost katledildi.
AD carry'deyim.
Düşman destan yazdı.
İmdat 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 imdat.
İki yan saldırı altında.
Aga oyun bitiyor. Aga oyun bitiyor.
Kristalimiz
Lan dal, minyonu kes.
hücum.
Abi adamlar oyunu nasıl sattı? Adamlar oyunu nasıl sattı? Vallahi elimizden geleni yaptık gerçekten. Hani bak, baktığın zaman 1-5-22, anladın mı? Efsane bir support skoruna sahibim. Herkes gördü <laughs> yani korumak için elimden gelen her şeyi her şeyi her şeyi yaptım. Ama yani 1-0-14 bir solo lane'imiz var. Aynı zamanda 2v5 girmeye karar veren AD carry ve Midimize buradan selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Umarım öğretici bir video olmuştur. Görüşmek üzere.